Gülru, neredesin sen? Gülfem Hanım'ın kahvesini götür hemen.
Tamam Cihan Bey'e bir çıkayım, geleceğim hemen götüreceğim tekrar.
Bugün defilesi var, çıkacak şimdi. Önden kahvesini götür, ablan da kahvaltıyı hazırlıyor. Hadi. Hadi.
Gülfem Hanım defile sabahları kahvaltı yapmaz, bilmiyorsunuz herhalde.
Ay, ay! Yapar yapmaz, sana ne, ben hazırlıyorum işte.
Gel.
Gülfem Hanım, kahveniz. Şey, kıyafetimin kusuruna bakmayın. Benim biraz apar topar çıkmam gerekti evden. Defile sabahları yemediğinizi bildiğim için kahvaltınızı getirmedim.
Beni iyi tanıyorsun.
Evet. Bunu biliyorsunuz zaten. Afiyet olsun. Gülfem Hanım, ben doğum gününüzle ilgili tekrar...
Özür dileme. O geceyle ilgili söylenecek bir şey kalmadı. Sadece çıkaracak ders var. Ve eminim sen bundan zaten ders çıkaracaksın.
Tokanız çok güzel.
Ha. Bu mu? Evet. Ömer'in doğum günü hediyesi. Çok güzel değil mi? Benimle geleceksin. Defilede asistanıma yardımcı olacaksın.
Şey, tabii önce Cihan Bey'e uğrayıp...
Uğrama. Birazdan doktoru gelecek.
Gülfem Hanım, biraz önce Cihan Bey...
İşine konsantre ol Gülru.
Peki, yalnız ben Mert'e henüz ulaşamadım.
Ben onu atölyeye yolladım bile.
Anladım. Ben arabayı kim kullanacak diye.
Merak etme. Benim için herkesin bir yedeği vardır.
Gülfem Hanım, ben hemen geliyorum.
Nereye? Sen benimle geliyorsun.
Üstümü değiştirecektim.
Ay hiç gerek yok. Ayrıca zamanımız da yok.
Nasıl yani, defileye böyle mi geleyim?
Rahat ol. Podyuma sen çıkmayacaksın.
Önce ıslak sonra kuru bez dedim değil mi? Tekrar sil şunu.
Özge Hanım, bu işte bir yanlışlık var sanki. Yani ben Gülfem Hanım'la konuşmak istiyorum.
Aa, öyle mi Gülru Hanım? Sizi biraz çalıştırdık galiba.
Bakın ben daha önce de defileye geldim. Ama bu işleri yapmadım. Ben size yardım etmek için buradayım, temizlik yapmak için değil.
Bir sorun mu var Özge?
Yardımcınızı biraz yorduk galiba Gülfem Hanım.
Gülfem Hanım, ben bir saattir sandalye siliyorum burada. Ondan önce de iki saatten fazla kulisinizi temizledim. Bunlar normalde benim yaptığım işler değil, bir terslik var sanki.
Yazık. Terledin mi?
Yok, o yüzden değil.
Tamam tamam. Zaten başlamak üzereyiz. Yavaş yavaş konuklar da geliyor. Ömer. Yetişemeyeceğini sanıyordum.
Sen o kadar ısrar edince işlerim biter bitmez geleyim dedim. Nasılsın?
Gel oturalım. Gülru.
Buyurun.
Sen kulise gitme. Yakınlarda ol. Hatta şurada ol. İhtiyacım olduğunda çağırabileyim. Gözün bende olsun.
Tabii Gülfem Hanım.